Merhaba, ben Zeki Ormancı, AID gönüllüsüyüm. AID'de teknik işlerde sorumluyum. Sahra çadırlarında elektrik temininde kullandığımız jeneratörleri daha efektif kullanıp çalıştırabilme adına saha dağıtım panellerimizden bir tanesini revize ettik. Saha dağıtım panelimizi otomatlar ilave ettik, sinyal lambaları ilave ettik ve her çalıştıracağımız jeneratöre ayrı bir priz kombinasyonu ekledik. Her jeneratör sigorta üzerinden ve sinyal lambası üzerinden prize ayrı ayrı besliyor olacak. Bu bize şunu sağlayacak: jeneratörler arasında yükleri dağıtabileceğiz. Örnek olarak birinci e, jeneratör bir alıcıyı beslediğinde farklı bir jeneratör devreye aldığımızda eğer aldığımız büyük jeneratörde birinci e, jeneratörün yükünü karşı, e, karşılayabilecek kapasite varsa onu, o yükü o jeneratöre aktarıp boşta kalan jeneratörü devreden çıkartacağız. Bu bize neyi sağlayacak? E, boşu boşuna e, jeneratör, fazladan jeneratör çalıştırmamış olacağız. Yakıt ve gürültü e, kirliliğinin önüne geçmiş olacağız. Yani minimize etmiş olacağız. Artı olarak panelde birinci e, jeneratörün e, priz devresine ekstradan invertör ilavesi yaptık. bin wattlık bir invertörümüz var. on iki voltu iki yüz yirmi volta çeviren invertörümüz var. Ve e, invertöre enerji sağlayan akümüzü de e, deşarj olduğu durumlarda şarj edebilmemize yarayan şarj cihazımız var. Akşam ben bunu jeneratör çalışıyorken ve lambalar yanıyorken akü tarafına aldığımda lambalarım çalışmaya devam edecek. Ben çalışan akü üzerinden beslendiği için e, jeneratörümü ben devreden çıkartacağım. Dolayısıyla yakıt tasarrufu artı olarak gürültü kirliliğini ortadan kaldırmış olacağız. Daha kaliteli bir istirahat zamanı yaşanmış olacak bu durumda. Sistem şu şekilde çalışıyor. Panelimizin arka tarafında bir yüz amper akümüz var. Bu akümüz invertörün girişinde on iki voltu on iki volt enerji kaynağı olmuş oluyor. İnvertörümüz on iki voltu iki yüz yirmi voltu çeviren bir sistem. Aynı şekilde bir yine e, jeneratörün beslemiş olduğu bir nolu priz kombinasyonuna paralel olarak bağlı. Biz normalde mesai saati aldığımızda sistem yine çalışmaya devam edecek. Akümüz de bu sefer otomatik olarak e, şarj olmaya başlayacak.
Şu şekilde işliyor sinyal lambalarımız. Şurada gördüğünüz gibi ben birinci jeneratörün uygulamış olduğu, üretmiş olduğu gerilimimi görüyorum. iki yüz on beş volt. Ve de sistemin alıcıların çekmiş olduğu akımı görüyorum. Bunları benim görmemdeki avantaj şu olacak. Jeneratörler arasında yük dağılımını yapabilmek için kapasiteyi görmem lazım. Dolayısıyla bir örnek verecek olursak, ben birinci jeneratörü çalıştırdım. üç amperlik bir yükü var. Sonra denildi ki başka bir cihaz çalıştıracağız. Ben dört K V'lık bir jeneratör aldım. Yalnız bu on beş amper çekebiliyorken ben sekiz amperlik bir yüküm var. Arada bir boşluk var üç beş amperlik gibi. Ben ne yaparım? Burada birinci jeneratördeki üç amperlik yükü çekerim fişini, dört K V'nın prizine takarım. Dolayısıyla buradaki yükü buraya aktarmış olurum. Çünkü kapasitesi de yeterli. Dolayısıyla ben tek jeneratöre yüklediğimde iki yükü, ilk jeneratör boşa çıkar. Dolayısıyla birinci jeneratörü kapatırım. Dediğim gibi yakıt tasarrufu ve gürültü kirliliğini minimize etmiş olurum.